Selamünaleyküm arkadaşlar. Belgin'in Bilgi Atölyesi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün açma ve poğaçalara alternatif muhteşem bir tarifle geldim. Patatesli kek tarifimle. Çok nefis arkadaşlar. Hem çok bereketli, hem kahvaltılarda, hem öğle yemeklerinde, akşam yemeğinde alternatif olabilir. Muhteşem bir tarif. Buyurun o zaman hep birlikte bu tarifi nasıl yaptım görelim. Evet arkadaşlar, üç tane yumurtamı karıştırma kabıma aldım. Bir güzel çırpıyorum. Bir miktar yumurtamın beyazlamış ve köpürmesine dikkat ediyorum. Çırpmaya devam edeceğim. Çırpmış olduğum yumurtamın üzerine sırayla bir su bardağı kadar yoğurdum var arkadaşlar. Yine yoğurdumla yumurtamı da bir güzel çırpıyorum. Hemen ardından yine bir su bardağı kadar sıvı yağım var arkadaşlar. Sıvı yağımı da karıştırma kabımın içerisine aldım. Bir güzel onu da çırpıyorum. Şöyle her yere nüfus edecek şekilde. Hemen ardından bir yemek kaşığı kadar pul biberim var arkadaşlar. Siz miktarını istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Şöyle güzelce karışımımı yediriyorum. Yaklaşık bir çay kaşığı kadar karabiberim var arkadaşlar. Yine bir çay kaşığı kadar tuzum olacak. Yine bir çay kaşığı kadar kimyonum var. Hepsini karıştırıyorum. Karıştırma kabında yaklaşık bir kibrit kutusu kadar arkadaşlar beyaz peynirim vardı. Miktarını azaltabilir veya arttırabilir veya hiç kullanmayabilirsiniz. Ben böyle daha çok seviyorum. O noktada yapmak istedim. Bunu da koyuyorum arkadaşlar. Bir güzel karışıma devam ediyorum. Hemen ardından arkadaşlar bir tane büyük boy soğanımı ince ince dilimledim. Onu da karışımımın içerisine aldım. Şöyle bir güzel onu da karıştırıyorum. Evet, bu şekilde. Ardından dört adet orta boy patatesi minik minik küp küp doğradım arkadaşlar. Onu da karışımımın içerisine aldım. Evet, onu da bir güzel karışımıma yediriyorum. Evet, her yerine patatesler gelecek şekilde Evet, bu şekilde arkadaşlar her yerine karışımla beraber karıştırmaya devam ediyorum. Arkadaşlar çırpma telimi bir kenara bıraktım. Artık çünkü onun arasına girmeye başladı. Şimdi kaşıkla devam ediyorum. Karışımımın patatesimin her yerine nüfus etmesini sağlayarak karıştırmaya devam ediyorum. Videomun başında da söylemiştim arkadaşlar. Bu bir patatesli kek ve kekimizin kabarması için tabii ki ne gerekli? Tabii ki kabartma tozu. Ee, bir adet de kabartma tozu içerisine koydum arkadaşlar. Bunu da e, kekimin her yerine gelecek, nüfus edecek şekilde karıştırıyorum. Tabii dökmeden yapabilseydim çok daha <laughs> güzel olacaktı. Evet, aslında kap da büyük ama içerisindeki e, malzemeler çok yoğun arkadaşlar. Bu yüzden hem karıştırmakta biraz zorlanıyorum. Evet, ardından yaklaşık arkadaşlar iki su bardağı kadar unum var. Siz yine patatesin kıvamına göre ununuzu azaltabilir veya arttırabilirsiniz. Ama iki su bardağı gerçekten bu ölçü için harika oluyor. Şöyle taşırmadan yavaşça karıştırmaya devam edeceğim. Karışımın hepsini karıştırdım arkadaşlar. Şimdi yaklaşık yarım demet kadar ince ince kıyılmış maydanozum var. Onu da patateslerimin üzerine aldım. Onu da bir güzel her yerine gelecek şekilde karıştırmaya devam ediyorum. Normal boyutlardaki fırın tepsimi aldım arkadaşlar. İçerisine bir tane yağlı kağıdımı serdim ve yapmış olduğum karışımı fırın tepsimin her yerine gelecek şekilde eşit miktarda dağıtacağım. Kekim hazır arkadaşlar. yüz seksen derece fırında alt üstü kızarana kadar pişireceğim. Lezzetli kekimiz fırından çıktı arkadaşlar. Şu kıvama bakar mısınız? O kadar lezzetli oldu ki altı üstü çok güzel pişti. Çok da nefis oldu. Biz çok beğenerek yedik. Dediğim gibi hem sabah kahvaltılarına hem öğle yemeklerine, isterseniz akşam, akşamlar için de çok güzel bir alternatif olabilir. Kanalıma geldiniz ve beni ziyaret ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun efendim. Hoşça kalın.